Ay, ay bunlar ne böyle ya? Buraya nasıl geldim ben? <laughs> Neyse. Ay geldim değil mi? Gelmişim. Ay ay sakın aşağı düşmemem lazım. Bunlar havalandırma kapağı ve burası çok sıcak terden.
Bir bir şeylerinden küçükledi.
Ya sus ya, şapka vuracağım şimdi. Çok sıcak, çok terliyorum. <laughs> Çok sıcak. Havalandırmayı ne kadar çok ısıda açmış bu. Bir an önce buradan kurtulmak istiyorum. Doğama kavuşmak istiyorum. Annemi özledim, babamı özledim. Hmm, kardeşlerimi özledim. Kardeşimi özledim.
Ya ablam bilemiyorum.
Kardeşimi özledim. Ay nereye geldim ya? Ay bu kim ya?
Merhaba, ben senin arkadaşınım.
Git ya Allah.
Ya ben şeyde bizim tavşan oldu.
Üzüm tavşan mı? Sus ya Allah'ım ya Rabbim. Üzüm tavşan oldu diyor bu kız ya Allah'ım ya Rabbim. Üzüm tavşan oldum diyor. Ay bu kızların kafasında bir şey var ya. Bu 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 şey ne yapmış? Bunun beynini gidermiş. Ay açmak da zor zaten. Çok kötü sıkıştırmış kapıları. Ay buradan kaçmam lazım. Ay ay burası ne böyle, merdivenden çıkmam lazım. Daha fazla olmasın.
Merhaba. Orada tahta var.
Tamam sus ya, senden anladığımız tek şey bu. Ay burası tavan arası galiba. Çünkü baksana şuraya. Tahta mahta falan var. Ay burada cayır cayır yanmak istemiyorum. Cayır cayır yanmak.
Pamuk.
Ha.
Ben yatıyor.
Yat. Bunun yastığını ben koydum.
Bunun yastığını sen mi koydun?
Hı hı.
Hı.
Ay neyse.
Azamın arkasına bak, hep sakız oldu. Bu neyle çıkar?
Anneanne sus, anneanne sus, sus, sus.
Hani anan ne dedi? Bir şey yesin de şey et dedi.
Tamam. Aa, o kadar zaman harcıyorum ben videoya.